Evet, bu haftaki Swing örneklerimizi için bir proje klasörü ilk önce oluşturalım. File menüsünden New Java Project diyoruz. Açılan e, pencerede gelen e, penceremizde proje name kısmına projemizin adını yazalım. Swing Swing e, bir diyelim. <clears throat> Evet, finish'e basalım. Swing bir proje klasörümüz oluştu. Şimdi sağ klik yapıp New'den Class diyoruz. İlk örneğimiz <clears throat> programlama dilleriyle ilgili olsun. <clears throat> Örnek bir diyelim. Örnek bir ve finish'e basalım. Evet. Public class örnek bir. <clears throat> İlk örneğimiz applet uygulaması olsun. Bu yani bir e, en üst sınıfımızda Jablet'ten almış olalım. Extend Jablet diyerek <clears throat> örnek birin Jablet sınıfından türetildiğini belirtiyoruz. Tabi burada Jablet sınıfını temsil eden paketi, yani javax nokta swing'i import etmemiz lazım. Evet, buraya tıkladığımızda import işlemimiz gerçekleşiyor. Applet uygulamaları main metodu olmayan uygulamalardı. <clears throat> Bu yüzden applet'in çalışacağı metodumuzu yazıyoruz. Public void init diyelim. <coughs> Grafiksel uygulamaları için burada init yerine ne yazıyorduk? Paint metodunu kullanıyorduk. Public void init metoduna artık e, programımızı yazalım. İlk önce layout yöneticisini belirliyoruz. E, bunun için set layout komutunu kullanıyoruz. Set layout diyoruz. Parantez içerisinde new e, flow layout mu, border layout mu, grid layout mu, bunlardan hangisini kullanacaksak biz basit e, bir satıra sıralı şekilde yerleştirmek istediğimiz için flow layout'u kullanalım. Flow layout Flow layout'u Seçiyoruz. <clears throat> Tabii yine altı çizili gördüğünüz gibi. Burada da e, layout'un paketini import etmemiz lazım. Flow layout kullanacaksak bütün layout'lar Java A W T e, paketinin altında bulunuyor. Java A W T Flow Layout'u böylece import etmiş oldu programımız. Bundan sonra butonları yerleştireceğiz. Swing e, Swing'e ait bir butonun ismi J buton. A W T altındaki butonun ismi ise buton. J buton J butonu temsil edecek bir nesne oluşturuyoruz. İşte B T N bir diyelim. Eşittir. New J buton. Butonumuzun e, başlığını ya da etiketini diyelim belirliyoruz. Programlama dilleri olduğu için işte Java diyelim. Java programlama dili. Evet. Şimdi J, dikkat edersek J buton, buton şeklinde yine altını çizdi. Yine import etmemiz gereken bir paket olduğunu anlıyoruz. Evet. Java Swing J butonu ne yaptı? <clears throat> Çağırmamız lazım. Bir buton yerleştirdik. Acaba çalıştırdığımızda bu buton gözüküyor mu şu an için? Çalıştıralım bakalım. Örnek bir uygulamamızı. Evet, şu an için herhangi bir şey gördüğünüz gibi göremiyoruz. Demek ki yapmamız gereken başka <clears throat> uygulamalar da var. Yani J butonu oluşturdun ama ne yaptık? Eklemedik. Eklemek için de kullanacağız. A D D B T N bir diyerek bu butonu ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Şimdi çalıştırdığımızda örnek bir uygulamamızda bir buton eklendiğini bakın. E, Applet uygulamamızda bir buton eklendiğini görüyoruz. Benzer mantıkla diğer butonlarımızı da ekleyebiliriz. Kontrol C diyelim. Alta Kontrol V, B T N iki işte Visual Basic Visual Basic B T N iki diyelim. Kontrol V B T N üç C Sharp diyelim. C Sharp B T N üçü de ne yapalım? Şurada belirtelim. Şimdi yaptığımız uygulamamızı bitirmiş olduk. Böylece çalıştıralım.
Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi Java, Visual Basic ve C Sharp butonları applet uygulamamızda yerleştirdi. Yerleştirirken de e, yerleşim yöneticisi neydi? Flow Layout. Flow Layout bir satır satır yerleştiriyor. Satır tamamlandığında bir alt satıra geçiyor. İşte bakın bunu oynadığımız zaman, yani satırı genişlettiğimiz zaman, alanı genişlettiğimiz zaman hepsinin e, bir arada görebiliyoruz. İşte Java, Visual Basic, C Sharp eklendi. Aynı uygulamamızı applet değil de frame e, kullanarak yapacak olursak nasıl yapmamız lazım? Şimdi ona bakalım. Evet. E, kod sayfasına dönelim. Public void init yerine public static void main ana programımızı yazıyoruz. JApplet yerine JFrame diyoruz. JFrame JFrame'den türetilecek. <clears throat> Butonlarımız, evet, şu JFrame'i ne yapıyoruz? Import ediyoruz. Sürekli böyle tek tek import etmek yerine JApplet, JButton, e, JFrame gibi şu şekilde kullanabiliriz. Kod satırını azaltır. Java Swing nokta yıldız dediğimiz zaman bu artık Java Swing'in altındaki tüm e, paketleri ne yapacaktır? Kendisi <clears throat> çağıracaktır. Bu konuda bir sıkıntımız olmayacaktır. Tabi JFrame'i ne yapmamız lazım? JFrame'den bir nesne oluşturacağız ve bu nesneye göre yerleştirmeler yapacağız. JFrame'den bir nesne oluşturalım. JFrame'i temsil edecek programımızda JFrame işte çerçeve eşittir new JFrame. JFrame'in başlığını belirtiyoruz. E, etiketini veya diyebiliriz. Başlık ne olsun? Programlama dilleri. Programlama dilleri dedik. Artık JFrame'i çerçeve temsil ediyor. Dolayısıyla çerçeve üzerinde e, ne yapacağız? Flow layout'u, çerçeve üzerindeki layout'u belirteceğiz. <clears throat> Yine çerçeve üzerine butonlar ekleyeceğiz. O yüzden çer A D D B T N bir yerine çerçeve A D D B T N bir diyeceğiz. Çerçeve çerçeve A D D B T N iki diyeceğiz. Yine çerçeve A D D B T N üç şeklinde yazacağız. Bitti mi? Bakalım, çalıştıralım bakalım bitmiş mi bitmemiş mi oradan göreceğiz.
Evet, çalıştırıyoruz ama hiçbir şey görünmüyor. Bu görünmeme sebebi nedir? Bir defa e, çerçevenin görünmesi için gerekli bir kod satırımız var. Onu yazmamız lazım. <clears throat> Çerçeve nokta set visible e, true diyeceğiz. Çerçevemizin görünmesini isteyeceğiz. Şimdi çalıştırdığımızda çerçevemiz görünüyor ama bir şey göremiyoruz. Bakın, dikkat ederseniz çok küçük boyutta gözüküyor. Çektiğimiz zaman göreceğiz. Tabi direkt çalıştırdığımızda çerçeve boyutuna boyutlanmasını istiyorsak bunun için de çerçeve nokta pack, evet, metodunu kullanacağız. Şimdi otomatik çalıştırdığımızda, yani direkt çalıştırdığımızda ne olacaktır? Programlama dilleri frame'e pack metoduyla artık yerleştir, frame üzerine yerleştirdiğimiz nesnelerin veya bileşenlerin ölçüsü oranında frame'imizi ne yaptı? Büyüttü. Evet. Üçüncü bir örnek olarak da bir web sitesinde karşılaştığımız şifre ekranı örneğini yapalım. Bunun için ne kullanacağız? İşte iki tane label, iki tane de text field ya da text area kullanacağız. Evet, şimdi bunu neyin üzerine yapalım? Yine e, frame üzerine yapabiliriz. JFrame ya da JPanel üzerine bunu yapabiliriz. Örneğimizi e, yapalım. Bunun için Swing üzerindeyken sağ klik yapalım. New e, Java Project değil de class diyeceğiz. Class'ımızın ismi e, şifre ekranı olsun. Ekranı. Public static void'i de seçelim. E, evet. Şifre ekranımız nereden extend edilecek? Extend JFrame ya da JPanel yazabiliriz. Tabi bunu yazar yazmaz bizden import etmemizi isteyecek bir paket e, söyleyecek. Extend e, JFrame dedik. <clears throat> JFrame'i temsil edecek bir Yine bir değişken oluşturalım. Çerçeve yine aynı isimde olsun. Eşittir new JFrame. Programımızın ismi şifre ekranı olsun. Şey yani JFrame'imizin başlıkta bu görünsün. JFrame'i import ediyoruz. <clears throat> Bütün importları e, tek tek yazmaktansa yıldız dediğimiz zaman kendisi otomatik alacaktır. Çerçeve üzerine yerleştireceğiz. Neler yerleştireceğiz? J text field diyelim. J text field'a e, dan bir nesne oluşturacağız. Bu nesnemizin iki tane nesne oluşturacağız. Birincisi ne? <clears throat> Ne diyelim? E, password yani şifre alanı olsun. Şifre demiş olalım. Eşittir new J text file. Text alanı kaç e, karakterden oluşacaksa onu burada belirtebiliyoruz. Evet, şifre. <clears throat> İkinci bir e, J text field, e, ikinci bir text oluşturalım. Ctrl C, tekrar yazmayayım. Buna da ad diyelim. <clears throat> İki tane text field, iki tane de ne oluşturalım? <clears throat> J label. J label L B L şifre diyelim buna da. Eşittir new J label diyelim. J label. Evet, şuraya aç kapı parantez koyalım. J label'dan bir tane daha oluşturalım. L B L, buna da ad diyelim. <clears throat> Label olduğunu belirtelim. Evet, şunlara da T X T şifre demiş olalım. Daha anlamlı olsun. T X T ad diyelim. <clears throat> Şu an e, elemanları, kullanacağım bileşenleri, nesneleri oluşturdum. <clears throat> Ne yapmam lazım? Şimdi oluşturduğum nesneleri frame üzerine yerleştirmem lazım. Tabii neye göre yerleştireceğim? Bunun için layout yöneticimi belirliyorum. Set layout. Bu sefer flow layout yerine e, grid layout kullanalım. Grid layout Grid layout satır sütun e, belirtmemizi istiyor. Satır sütun iki tane e, label, e, iki tane de text var. İki satır iki sütuna bunlar yerleşebilir. E, tabi grid layout import etmemiz lazım. Bunu da A V grid layout yerine yıldız koyalım. Tek tek çağırmayalım. Tabi set layout'u neyin üzerine e, koymam lazım? Çerçevenin üzerine bir e, layout yöneticisini yerleştirmem lazım. <clears throat> Bunu da yaptıktan sonra şimdi bunları yerleştirebiliriz. Birinci satır birinci sütunu, yani birinci satırda yer alacak e, elemanları yerleştirelim. Birinci satır elemanları veya bileşenleri diyebiliriz. Birinci satırda ne yer alsın? İşte çerçeve üzerinde çerçeve üzerinde A D D ilk olarak text, e, ilk önce label'i koyalım. Label e, çerçeve nokta A D D. İkinci olarak neyi koyalım? E, labelin yanına ad, e, text gelsin. Adları koyalım. Evet, ikinci satırı şimdi yerleştirelim. İkinci satır elemanlarını. İkinci satır elemanları için çerçeve nokta A D D e, text, evet, A D D diyelim. Text <clears throat> şifre gelsin. Çerçeve nokta A D D komponent koyacağız tabii yine. Text e, label e, text ad text şifre. Önce tabii text şifre değil de label şifre olsun. Sıraya dikkat etmek lazım. Evet. Bunları yerleştirdikten sonra acaba görüyor muyuz? Bakalım. Bunlar çerçevemizde görünüyor mu? Bir şey göremiyoruz tabii. Çünkü frame kullanınca mutlaka frame'in visible özelliğini ne yapmamız lazım? True yapmamız lazım. Onu yapalım. Çerçeve nokta set visible'ı true yapalım. Görmek için. <clears throat> Elemanları yerleştirmek için çerçeve nokta pack metodunu yine kullanalım. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Ee, elemanlarımız yerleşmiş mi? Evet. Şurada tabi labellere etiketleri görünmüyor. Onları koymamız lazım. Labellerin etiketlerini belirtelim. <coughs> Labelimizde e, işte user diyelim, İngilizce gözüksün. Şurada da şifre kısmında da password kelimeleri gözüksün. Şimdi çalıştırdığımızda user ve password şifre ekranı ne yaptı? Geldi. Şifre ekranının K'si ne de küçük yapalım. Evet, tekrar çalıştıralım. Bu şekilde programımızı ne yapabiliriz? Gerçekleştirmiş olduk.